Bak avukat, sana kucak dolusu para veriyorum. Lütfen beni bu pis delikten çıkarır mısın artık? Sakin ol ve yarınki duruşmayı bekle. Sonuçta sen dünyaca ünlü bir futbolcusun. Karınla aranızda hiçbir sorun da gözükmemekte. Karını neden öldüresin ki? Eminim ki yarın jüri de benim gibi düşünecek.
Sayın Yargıç ve sayın jüri üyeleri, müvekkilim suçsuzdur. Çünkü ortada bir ceset yok. Sayın jüri, müvekkilimin suçsuz olduğuna yürekten inanıyorum. Buna az sonra siz de inanacaksınız. Neden mi? Bakın, şimdi birden ona kadar sayacağım ve müvekkilimin öldürdüğü iddia edilen karısı bu kapıdan içeri girecek. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın, siz de kadının öldüğüne inanmıyorsunuz. Çünkü hepiniz içeri girecek diye kapıya baktınız. İşte kararı verirken buna güvenmenizi talep ediyorum.
Arkadaşlarımızla bir görüşme yaptık Sayın Yargıç. Jüri başkanı olarak ortak kararımızı açıklamak istiyorum. Efendim, biz oy birliğiyle sanığın suçlu olduğuna karar veriyoruz.
Sayın Başkan, ona kadar saydığımda siz de diğer üyeler gibi kapıya bakmıştınız. Neden böyle bir karara imza attınız?
Doğru. Ben de kapıya baktım. Ama müvekkiliniz kapıya bakmıyordu.